Depremi hissettim mi diye vatandaşımıza soruyorsunuz. Depremi hissettim mi diye vatandaşa sorduğunuz zaman onlardan geri dönüşleri analiz yapıyorsunuz. Ve ilginç olan, vatandaştan geri dönüşlerle yapılan deprem şiddet ve hasar belirleme çalışmalarıyla milyar dolarlık yatırımlarla, cihazlarla yapmış olduğunuz yer şiddet hasar çalışmaları arasında bir benzerliğin oldu. iki bin yedi senesinde fark ediliyor. O bakımdan ne e, gündeme geliyor? Bizler vatandaşı deprem risk belirleme çalışmalar odağına koyarsak çok hızlı bir şekilde depremde tehlikeli oluşum ya da yapı özelliği gösteren yerleri belirleyebiliriz. Tabii ShakeMap teknolojisi biliyorsunuz e, kuvvetli yer hareketçilerinin yerleştirilmesiyle, yani aletsel bir donanıma, aletsel bir ağ sisteminin kurulmasına bağlı. Bunun ekonomik boyutu var. Ama e, vatandaşın ben depremi hissettim demesi